Ee, fizik bölümünde öğretim üyesi, doçenttir. Işık kirliliğiyle ilgili biz çok önemsiyoruz ışık kirliliğini. Sürekli olarak bunu size söyleyeceğim, duyacaksınız hep. Ee, çok güzel bir çalışma yaptı. Siz de bu ışık kirliliğine eğer merak sararsanız, bu konuda proje yapmak isterseniz ee, en e, birinci derecede müracaat edeceğiniz Bülent'tir. Bülent, kırk beş dakika süre var. Yeter değil mi?
Sen on dakikayı bana ver.
Sizin konuşmadıklarınızı da alacağım hocam. Ne de olsa rakip bir sunuş yapıyorum Zeynel Hocama. Zeynel Hocam'ın söylediği her şey doğru sayılabilir. <laughs> Sayılabilir diyorum. Neden? Görebilirseniz doğru diyebilirsiniz. Bugün dışarıya çıkıp baktığınız zaman bu takım yıldızlarını akşamleyin göremeyeceksiniz.
Hava kapalı ondan.
<laughs> Hava kapalı ama hava daimi kapalı artık. Görme dediğimiz şey çünkü bize bir yerden ışık gelmesi lazım. Gündüz niye gündüz, gece niye gece? Aslında gökyüzünde değişen herhangi bir şey yok. Yıldızlar her zaman oradalar. Ben sadece göremiyorum. Niye? Çünkü güneş daha parlak. Sorunumuz da bu zaten. Eğer siz ışığın kirlilik yarattığının farkına varmazsanız gece gökyüzünü görmeyi lütfen beklemeyin. O yüzden önemli bir konu. Dursun Hocam teşekkür ediyorum. Ee, evet, Anadolu Üniversitesi'ndeyim. Liseyi bitireli epeyce bir zaman oldu. İçerik olarak nelerden bahsedeceğim? iki bin on beş yılı Uluslararası Işık Yılı olarak e, tanımlanmıştı. E, bunun sebebinden, niyesinden, e, motivasyonundan birazcık bahsedeceğim. Arkasından e, ışık diye söylediğimiz şey ne, elektromanyetik tayf ne? Bunlar çok hızlıca hani e, konunun bütünlüğünü sağlamak için koyduğum e, bir iki slide. E, sonrasında da ışık kirliliğinin ne olduğunu e, söyleyip Türkiye'de yapılan çalışmalardan da çok hızlıca bahsedip böyle hap bilgi şeklinde sizde bir farkındalık yaratmak istiyorum. Önce izin verirseniz şunu söyleyeyim. Işık kirliliğini daha önceden okumuş olan, duymuş olan, bilmiş olan var mı? Ya da kim hiç bilmiyor? Peki. Tamam. Güzel. Ee, iki bin on iki yılında UNESCO dedi ki biz ışık ve ışık teknolojileri yılını, özür dilerim, ışık ve ışık teknolojileri kavramını bir yıla atfedelim. Neden? Çünkü ışık ve ışık teknolojileri bizim hayatımızda önemli bir yer e, kaplıyor. Bunun için çok sayı, yani bu öneri geldi, daha sonradan tartışıldı, toplantılarda sunumlar yapıldı vesaire ve kabul edildi.
Çok sayıda ülke, onlarca ülke, Türkiye'de dahil olmak üzere dedi ki tamam böyle olsun. Ve iki bin on beş yılını e, böyle ışık e, teknoloji, ışık ve ışık teknolojileri yılı olarak kabul ettiler. Amaç neydi? Konu üzerinde küresel bilinçlenmeyi desteklemek, sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek ve çözümler sunmak, enerji, eğitim, tarım ve sağlık alanlarında ışık temelli teknolojinin önemini vurgulamak. Yani gördüğünüz gibi çok fazla disiplinde enerjiden tutun eğitim, tarım, tarım, sağlık ki etkilerini biraz sonra konuşacağız. Ee, ortak bir payda aslında ışık ve ışık teknolojileri. Ee, bu süre içerisinde hızlıca geçiyorum bunları. Farklı e, odakların bir araya gelerek problemin tanımının yapılması ve çözüme doğru önerilerde bulunulmasıydı e, hedef aslında. Bunun için işte bilimsel kuruluşlar, sivil e, toplum örgütleri, UNESCO'nun kendisi, özel sektör, üniversiteler hepsini dahil etmekte amaç ve e, uygulamalar konusunda. Bakın burada e, Yönlendirme Komitesi'nin başkanının söylediği bir cümle var. Diyor ki, Uluslararası Işık Yılı, ışık teknolojilerinin problem çözme potansiyelinin politikacılara gösterilmesi açısından olağanüstü bir fırsattır. Biz bir sürü şeyi bilen insanlarız. Siz bir sürü şeyi bilen insanlarsınız. Ama bu yetmiyor maalesef. Politikacıların bir şekilde ikna olması lazım. Neden ikna edilmeleri lazım? Çünkü e, karar vericiler son raddede onlar. Onların olur demesi, imza atması vesaire yapması gerekiyor. Dolayısıyla böyle de bir arka plan çalışması var. E, Fotonik enerjiden, sürdürülebilir kalkınmadan, e, devam edilebilirlikten vesaireden bahsediyorum. Bunların içinde bakın özel olarak ismi geçen de bir nokta var. Işık kirliliğini ve enerji tüketimini ve çevresel etkileri azaltmak, bu konuda bir farkındalık yaratmak diye arka plan e, motivasyonu var. Eşsiz bir fırsat olduğunu söylüyoruz. Peki ışık diye neyi söylüyoruz? Sizler de özellikle fen bilgisi e, öğretmenlerimiz ışığın tanımını e, muhakkak yapıyorsunuz derslerde. Ben müfredatı çok bilmiyorum ama şöyle bir, bir iki şeye e, bakmaya çalıştığım zaman envai çeşit ışık tanımı var. Bilgisayar ortamında her şey çıkıyor karşımıza. Bunların kimisi bu burçlar gibi son derece uyduruk tanımlar, kimisi doğruya yakın, kimisi doğru olan tanımlar. Bunların üzerine ben çok fazla durmayacağım ama siz zaten hani tanımlamanın nasıl yapılacağını ta- tahmin ediyorsunuz. İşte görmeyi uyaran, nesneleri görünür kılan doğal e, ajan oluyor, fiziksel enerji olarak tanımlanıyor vesaire. Şimdi benim e, söylemek istediğim şu, elektromanyetik tayf dediğimiz bir e, şey var. Biz aslında e, bu tayfı seviyoruz en başından en sonuna. Bu bizim günlük yaşantımızın her noktasında var.
Hastaneye gittiğiniz zaman var, telefon kullanıyorsunuz var, ben konuşuyorum var, beni görüyorsunuz var. Görmek diye söylediğimiz şey, ışık diye söylediğimiz bir şey, işte dalga boylarıyla, enerjileriyle, sıcaklıklarıyla tanımlanan aslında aynı şeyi farklı büyüklüklerle söylediğimiz bir şey. Işık diye söylediğimiz, bizim şu anda konuşurken söylediğimiz şey ise bu elektromanyetik spektrum tayfın çok küçük bir bölgesine geliyor. Ki bu da bizim görünür dalga boyu diye söylediğimiz işte dört yüz nanometre ile yedi yüz nanometre ya da dört bin angstrom ile yedi bin angstrom arasında kalan bizim görmem, gördüğümüze karşılık gelen bölge olarak söylüyoruz. Aslında birazcık daha öteye gittiğiniz zaman kızılötesi dalgalar var ki bunun için işte cep telefonlarınızın kameraları orayı görür. Ee, ya da biraz daha aşağıya gittiğiniz zaman mor ötesi var. Yani yüksek enerjili dersiniz, derimize zarar verir dersiniz vesaire. Bunların hepsi aslında aynı şey. Enerjileri farklı birbirlerinden. Peki ışık kirliliği ne? Işığı vesaireyi tanımladık. Şimdi bir iki tane görselim var burada izninizle. Geceleyin alttan yukarıya değil de yukarıdan aşağıya bakarsanız dünyaya böyle bir görüntü görüyorsunuz. Görüyorsunuz diyorum çünkü aşağıdan bir şeyin yukarıdaki bene, bana gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla aslında dünyadan, özür diliyorum, uzaya kaçan ışıkları biz görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi kıtaların sınırlarını e, ve tabii şehirlerin yerlerini fark edebilir hale geliyoruz. Biraz daha özelinden gösterelim. Kuzey Amerika. Sadece buna bakarak sınırların ne olduğuna dair en ufak bir fikrimiz yok normal şartlarda ama e, aslında hangi şehrin nerede olduğunu söyleyebilirsiniz. İşte New York, Boston bu tarafta, Kaliforniya bu tarafta, ne bileyim işte Detroit burada, Toronto burada, Montreal burada vesaire, bunları söyleyebiliyorsunuz. E, Asya'ya, Uzak Doğu'ya baktığınız zaman işte Japonya'nın burada olduğunu, işte Güney Kore, Kuzey Kore burada, e, Çin'in sınırı burada, işte Hong Kong burada, e, ne bileyim Şanghay bu tarafta, bunların hepsini söyleyebiliyorsunuz. Avrupa'ya baktığınız zaman biraz daha yakın, işte İtalya'nın tamamını görüyorsunuz, Roma'nın olduğu yeri, ne bileyim işte Paris'i, Londra'yı, Belçika, Amsterdam birbirine girmiş, Madrid'in nerede olduğunu, bunları söyleyebiliyorsunuz. Ve tabii Türkiye özeline geldiğiniz zaman kim hangi şehirden geliyorsa şu anda kendisini orada görebiliyor büyük olasılıkla. Şehirleri tanıyabiliyorsunuz. Bir iki tane örnek olsun diye söylüyorum. Işık kirliliği dediğimiz şey aslında tam olarak bu. Neden bu? Çünkü uzayı aydınlatıyorum ben. Birisine kendimi göstermeye çalışmıyorum aslında normal şartlarda. Işığın amacı bu değil. Bu gördüğünüz tamamen yanlış kullanılmış ışığın kendisi. O yüzden biz bu görselleri alabiliyoruz. Eğer yerden uzaya ışık gitmiyor olsaydı biz bu fotoğrafları çekemiyor olacaktık. Ya da çektiğimiz şey sadece karanlık olacaktı. Benim gibi.
Kısaca nasıl tanımlayabiliriz? Birisini anlatmak isterseniz şunu söyleyebilirsiniz. Yanlış yerde, yanlış zamanda, yanlış yönde, yanlış miktarda ışığı kullanırsanız ışık kirliliğinin parçasısınız demek. Işık kirliliğine sebep veriyorsunuz demek. Yine devamını getirirsek, istenmeyen de gerekmeyen yerde, gerekli olmayan yerde kullandığınız zaman hem rahatsız edici ışık olmuş olacak hem de rahatsız ediciliğinin yanında madem gerekmiyor, ihtiyacım yok, bu durumda da boşuna enerji tüketiyorum anlamı çıkacak. Gözün alışık olmadığı ortamı yaratmak vesaire. Bunun örneklerini biraz sonra göreceğiz. Sanıyorum zaten hızlı konuşmam lazım. Bu öyle bir problem ki küresel olarak buna çözüm bulmak gibi bir şeyden bahsetmek çok olası değil. Bu bizim burada bulunduğumuz yerde yaşadığımız bir problem. Bizim burada bunu çözmemiz lazım. Sizin orada çözmeniz lazım. Amerika'nın öbür tarafta çözmesi lazım. Dolayısıyla çözümün yerel olduğu ama küresel bir problem olarak tanımlıyoruz. Herkes kendi kapısının önünü süpürürse şehri temiz tutabiliriz aslına bakarsanız. Peki ışık kirliliğinin kaynakları neler? Kim sebep veriyor buna? Aslında yapay ışıkların hepsi ışık kirliliği yaratmaya adaydır, doğru kullanılmadığı takdirde. Mesela yol, cadde, sokak aydınlatmaları. Yapay aydınlatmalara biz geceleyin ihtiyaç duyuyoruz. Sebeplerini konuşacağız. Bina aydınlatmaları, reklam panoları, güvenlik amacıyla yapılan aydınlatmalar ya da aydınlatılmasını özellikle istediğimiz e, binalarda kullandığımız aydınlatmalar. Bunların hepsi ki arabaların e, kendisinin yarattığı ışıklarda ışık kirliliğinin e, kaynakları. Yani dış alanda kullanılan aydınlatmaların hepsi diye söyleyebiliriz. Peki dış aydınlatmanın amacı ne olmalı? Biz bir defa geceyi aydınlatmak niye istiyoruz? Birinci sebep, yaşam süremizi gecede devam ettirmek istiyoruz. Görebilmek istiyoruz, güvenli yürümek istiyoruz, bir yerden bir yere gitmek ve kendimizi güvende hissetmek istiyoruz. Ve tabii estetik anlayışımız var. Bu estetik anlayışımız da zaman içerisinde gelişti. Artık bazı yerleri daha görsel yapmak istiyoruz. Peki çeşitlerine bakalım hızlıca. Bunların tanımları var tabii ki. Işık taşması, göz kamaşması, dikine ışık, aşırı miktarda ışık, ışık tecavüzü. Bunlar ışığın çeşitleri. Bir iki tane örnek koyuyorum buraya. Bir binanın tepesinde güya güvenlik amaçlı kullanılan bir ışık. Ne bileyim işte yerden işte otuz beş kırk santim yükseklikte karpuz aydınlatmalar. Aslına bakarsanız sadece dibini aydınlatıyor ve tüm gök küreyi e, aydınlatıyor. Bu yani ufak bir alanda çok sayıda aydınlatmanın kendisi hiçbir amaca hizmet etmiyor. Bir şehre uzaktan baktığınız zaman normalde gökyüzünü karanlık e, görmeniz gerekirken ışığın olmadığı yer diye söylüyoruz geceleyin. Ama şehrin parlaklığı gökyüzünde hiçbir şey görmenize, yani bir gökyüzünde bir şey görmenizin önüne geçiyor. İşte böyle bir şehirde yıldız görmeyi lütfen beklemeyin. Buyurun.
Bu iki bin on, iki bin on beş yılı ışık yılı olarak hani, e, ilan edildi dediniz siz. Bu ışık kirliliği adına hiç mesela küresel anlamda bir şey yapılmadı mı bu ışık yılının olması sebebiyle?
Elektrik söndürdüler sanırım.
Ee,
Bir saatliğine kapattılar.
Yapılan, yani şöyle söyleyeyim, toplantıların bir kısmında ışık kirliliğine vurgu yapıldı. Işık kirliliği dünyada çalışılan bir konu. İnsanlar bunun vurgusunu yapıyorlar. Biraz sonra yeri geldiği zaman söyleyeceğim. Şu anda e, Avrupa'daki ülkelerin hemen hemen hepsinde, Amerika'daki eyaletlerin hemen hemen hepsinde ışık kirliliğine dair meclislerden yasalar geçmiş durumda. Bunların vurguları artıyor. Karanlık gökyüzü parkları e, resmi olarak tanımlamaları yapılıyor. Bunların hepsi yapıldı. Bunun yanında e, yanlış bilmiyorsam e, Dünya Günü diyerekten bir şey tanımlandı. Geceleyin şehirlerin ışıkları kapatılıyor bir saatliğine.
Evet.
Türkiye'de bu anlamda bir şey yok herhalde.
Bir eylem yapıldı ama çok ses getirmedi.
İşte Türkiye'de de ama işte katılım az. Hani, e, kitlesel anlamda buna destek, farkındalık. Bakın burada bile ışığın kirliliğini işte yeni konuşuyoruz. İlk defa duyan hocalarım var. Ya da ışığın kirliliği mi olurmuş diyen çok sayıda insan tanıyoruz. Ben üniversite ortamındayım. Üniversite ortamında fizik bölümündeki öğretim üyesi arkadaşlarım bana bu cümleyi kuruyorlar. Işığın kirliliği mi olur diye. E, evet oluyor. Dolayısıyla bu, bu birazdan yine geleceğiz. Bu bizim için şu anda hani e, işte amacımız bu. Bu farkındalığı yaratmak, sonuçta da etkinlikler yapmak. E, geçiyorum. Bir iki e, örnek. Bu yine yukarıdan e, çekilmiş bir fotoğraf. Şurada aslında bir sürü bina var gördüğünüz gibi. Geceleyin hani sokak aydınlatmaları fena değil, gördüğünüz gibi çok e, doğrudan insanın gözüne gelen, yukarıda olmama rağmen doğrudan e, insanın gözüne gelen bir ışık yok. Binalardan e, ortaya saçılan bir ışık yok ama arka planda bir binanın yüzeyinin anlamsızca aydınlatılmış olduğunu görüyorsunuz. Biraz daha yakından baktığınız zaman yanında işte yine karpuz benzeri aydınlatmalar ki oldukça yukarıdan çekilmiş bir fotoğraf. Dolayısıyla ışığın yukarıya doğru gitmesi yanlışa örnek, ayrıntılarına e, tekrar geleceğiz. E, teknolojinin gelişmesiyle beraber L E D lambaları örnekleri verildi. L E D'in enerji tüketimi biraz daha az. Dolayısıyla biz bunu biraz daha terbiyesizliğe vurmuş durumdayız. Az para harcıyoruz, dolayısıyla her tarafta bunu kullanabiliriz gibi. Aslında e, yaptığımız çok da doğru değil. Ee, yine benzer bir şey, dediğimiz gibi aydınlatılmasını istediğiniz binalar var ama bunu sadece istediğiniz yerleri aydınlatarak yapmalısınız, her yeri değil. E, işi bu olan, e, kariyerlerini bunun üzerine geliştirmiş insanlar var Türkiye'de ve dünyada. Dolayısıyla bu e, kişilerin yaptıkları işe de biraz saygı duyup onları bizim e, Kitlesel olarak e, uygulamaya geçirmemiz gerekiyor. O yüzden politikacıların ikna edilmesi gerekir diyoruz. Belediye başkanlarının ikna edilmesi gerekir. Yeni armatürler, park bahçelerdeki aydınlatmalar e, uygun şekilde yapılması gerekir. Bilenlerin sözünün dinlenmesi e, gerekir vesaire. Geçiyorum. Ne yapmalı? Amacımız belli. Benim bunun için söyleyeceğim hap cümlem rahatsız olmalı. Eğer siz rahatsız olursanız problemin çözümünün parçası olabilirsiniz. Size rahatsızlık vermiyorsa orada gördüğünüz şey, e zaten yani yapacak bir şey yok, yani farkında değilsiniz demek. Rahatsız olacağız ki çözelim. Aydınlatmayı doğru yerde kullanacağız, doğru zamanda kullanacağız, doğru miktarda kullanacağız, amacına yönelik kullanacağız. Aslında sorun, her zaman söylediğimiz cümle, aydınlatmanın kendisinde değil, ışığa kimse karşı değil. Bunun yanlış kullanımında. Ee, hızlı bir örnek, iyi, kötü ve çirkin örnekleri. Ee, son derece anlamsız bir karpuz aydınlatma. üç yüz altmış derece her tarafı aydınlatıyor. Benim boyumdan daha yüksek, ben bu yolda yürüyorum, görmek istediğim yer burası. Buraya giden ışığın bana hiçbir faydası yok. Keza benzer şekilde biraz daha kontrollü, şapkalı bir of, şapkalı bir aydınlatma, kötü, daha iyi ama en iyi olarak sayacağınız şey. Bunların açılarının hesaplanması, direkler arasındaki mesafelerin ne olacağına karar verilmesi vesaire, bunların hepsi birileri tarafından bilinen şeyler. Şöyle hızlıca bir neler oluyor diye bakarsanız şehirde yaşadığımız e, sorunlara, aslında bir elektrik direğimiz var, belli bir yüksekliği var. E, bir şapkalı armatür kullanıyorsunuz, belli bir açıda e, ışığı yönlendirmek istiyorsunuz. Amacınız bu. Neden? Çünkü bizim burayı aydınlatmaya ihtiyacımız var. Daha öteye gittiğiniz zaman burada bir bina var. Binanın yüzeyini, pencerelerini aydınlatmaya başlıyorsunuz. Işık tecavüzü dediğimiz şey. Yani çoğunuz büyük ihtimalle bunu yaşıyorsunuz. Perdelerinizi kapatmadığınız takdirde evinizde ışık kullanmaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Ee, veya açıyı yine doğru ayarlamazsanız, ki yine sokakta yürürken biliyorsunuz ki gözünüze sürekli bir yerden bir ışık geliyor. Kesmek istiyorsunuz onu karşınızdaki insanın yüzünü görebilmek için. Yanlış aydınlatma örnekleri. Hatta biraz daha da yanlışını konuşursanız binanın tepesinden doğrudan gökyüzüne giden hiçbir sebebi olmayan aydınlatma. Ee, dikkat etmemiz gereken resim aslına bakarsanız bu. Burada bir fotoğraf e, var. Bu fotoğrafta neyi görmenizi istiyorum acaba diye şöyle bir bakarsanız ben konuşurken dikkat edebildiğiniz, görebildiğiniz, farkına vardığınız, size ters gelen, doğru gelen bir şey var mı burada?
Ağacın oradaki aydınlatıyor.
Yukarıya aydınlatıyor. Ağaç daha parlak.
Orada birisi var.
Direğin altında. Mum dibi de aydınlatmaz ya. Görmüyorsunuz. Yani hani kendimizi güvende hissetmek istiyoruz ya biz ışık kullanarak. <laughs> Zeynel Hocam gibi konuşayım. Yalan. <laughs> Doğru kullanırsanız güvende olursunuz. Bir başka örnek.
Karşıda ne görüyorsunuz?
Burada ne var? Kesin bir şey var. <laughs> Kesin bir şey var ama ben görmüyorum. Evet, görmüyorsunuz. Bakın bu her gün tecrübe ettiğiniz bir şey, öyle değil mi? Yani bir yerde bir kaynak benim gözüme doğrudan giriyorsa ben elimle kapattığım zaman görüş alanım artıyor. Gece gökyüzünü görmek istiyorsunuz. Eğer elektrik direğinin yanındaysanız tek yapmanız gereken elektrik direğinden doğrudan gözünüze gelen ışığı elinizle kapattığınız zaman gördüğünüz yıldız sayısı artacak. Garanti ediyorum size. Akşamleyin tecrübe edin. Bir örnek, yani e, elinizi ışığı kapattığınız zaman bu arkadaş buraya gelmiş değil. Hani güvenlik demiştik ya. E kaçırdınız siz hırsızı. Geçmiş olsun. Birkaç örnek daha. Bir binanın e, ya da kapının e, üzerindeki bir ışık. Benzin istasyonunun aydınlatması, güvenlik amaçlı binanın tepesindeki aydınlatma. Baktığınız zaman bakın ışığın yönünün değişmesi durumunda sadece miktarıyla çalışmıyoruz bile şu anda. Yönünü değiştirdik, kapıda bekleyen kişiyi gördünüz. Işık miktarlarını bakın ne kadar azalttık, görünürlüğü ne kadar arttırdık. Bir taraftan da yorulmamamız lazım. Biraz sonra etkilerini göreceğiz. Binanın aydınlatılması dedik. E doğru yaparsanız binayı düzgün aydınlatabilirsiniz. Daha güvenli olabilir. Antalya'dan bir örnek, üniversite kampüsünden. Ee, tabii buna da doğru demiyoruz tek başına. Neden doğru demiyoruz? Biraz önceki ışık tecavüzünün bir örneği aslında aynı zamanda. Pencerenin üzerine doğrudan ışık veriyorsunuz. Dışarıda bir şey olsa pencereyi açıp bakmaya çalışsanız gene göremeyeceksiniz. Gözünüze ışık geliyor çünkü. Gibi, yani aslında çok yönlü bir süreç çalışıyor. Ee, parklarda çok kullanılan bir aydınlatma şekli. Karpuz lambalar diye söyledik. Biraz önce şeylerinden bahsettik. Son yıllarda çok kullanılan, sağda solda siz de çok görüyorsunuz. Doğrudan ışığın kaynağına bizi göstermeyen, dolaylı yoldan bir yansımayla hani kaynağın yüzeyini de arttıran, gözü dolayısıyla daha az alan aydınlatma şekilleri e, çıktı. Bunun sebeplerinden bir tanesini de e, dünkü konuşmada e, bir öğretmen arkadaşımız dedi ki hocam aslında bu lambaları e, çok kırıyorlar. Onun önüne geçmek için böyle de bir çözüm bulundu dedi. Doğru. Bu problemlerin çözümlerinin bir kısmı da kültürel. Biraz sonra örnek göstereceğim. Başka örnekler. Bir başka A Ö S beşte Ankara'da konuşurken birazdan örnekleri gördüğünüz zaman daha tanımlı olacak. E peki parkta benim boyumun üzerindeki şu karpuz lambaya niye ihtiyacım var?
Ben parkın kendisini görmek istiyorum. Dolayısıyla bel seviyemin altındaki herhangi bir aydınlatma haydi haydi yeter bana. Gözüme gelmez, yürüdüğüm yeri görebilirim. E hocam ama tekme atıyorlar, onları da kırıyorlar. E evet işte o zaman da bu kültüre ait bir çözüm bulmak durumundayız. Bu yaklaşım da onlardan biriymiş. Peki bunu yaparken bir zahmet doğru tasarım yapacaksınız. Şimdi parkta bu olduğu zaman, etrafında hiçbir şey olmadığı zaman farkına varmıyoruz. Aa ne güzel oldu. E peki yanında buyurun işte Eskişehir'den kendi çektiğim bir fotoğraf. Bakar mısınız lütfen? Sokakta üç tane lamba var. Sokak hala karanlık. Nereyi aydınlatıyor? Geçmiş olsun burada oturanlara. Yani mesafeyi, açıyı doğru ayarlayamaz. Basit geometri bu aslında bakarsanız. Başka hiçbir şey değil yani. Yanında bir şey olduğu zaman ancak ne kadar yanlış olduğunu fark edebiliyorsunuz. Hani rahatsız olacağız dedik ya, biraz da farkına varacağız. Bundan sonra umarım siz de farkına varıp rahatsız olursunuz. Bir başka hikaye. Ee, Ordu'dan bir fotoğraf bu. Burası Ordu'nun deresi, ters akmıyor. Yürüme yolu burası. Işıl ışıl diye de bir tabirimiz var. Bakın tam tam göz hizasında. <laughs> Hiçbir şey görmüyorsunuz. Nehri görmek için yarı belinize kadar sarkmak zorunda kalıyorsunuz. Yani miktarı çok, sıklığı çok, boyutu yanlış, şekli yanlış ama niyet çok güzel. Bakın yine kendi evimden çektiğim bir fotoğraf, Eskişehir örneği. Ee, şehrin tepesinde kocaman bir ışık kaynağı var aslında uzaktan baktığınız zaman. Yani havanın kirliliğiyle, bulutluluk oranıyla vesairesiyle bunların görünürlüğü artıyor ama görebilmek dediğimiz şey, ben demek ki orayı aydınlatıyorum ki görebiliyorum. Yanlış bir şey yapıyorum. Devam edelim. Bunun için konuşmaya gerek var mı bilmiyorum. Burası maalesef Ankara, başkent. Bu kadar renkli binalarda oturmak istiyor musunuz bilmiyorum. Ama istiyorsanız lütfen artık estetik anlayışınızı siz de değiştirin. Doğru bir şey yapmıyorsunuz yani. Burası işte şehrin yeni yapılandığı, yeni geliştiği, eskiden işte gecekonduların vesairenin olduğu, hava alanından şehre gelirken bütün insanlara gösterdiğimiz bir yer. Ben çok sayıda hani oradan gelip geçen bilim insanıyla vesaireyle ya da teknoloji çalışan insanlarla oradan geçmek durumunda kalıyorum. Bizimden dalga geçiyor sanıyorum. Büyük led fabrikalarınız var sizin falan diyerekten dalga geçiyorlar burayı gördükten sonra bizde. Neyse, bakın birkaç tane örnek. Doğru aydınlatma örnekleri. Yürüyüş yolunuz. Her neyse oraya gitmek istiyorsunuz. Sıklığına, ha, tabii bazı şeyler burada hala tartışılabilir. Bu kadar sıka gerek yok diyebilirsiniz vesaire. Bu, bunlar önemli değil ama yaklaşımdan bahsediyorum. Yani e, bunlara güzel değil diyeniniz var mı aranızda? Bilmiyorum.
Yine hani şey e, belli, yere çok yakın, yerden birazcık daha yüksek, farklı şekiller ama sonuçta yine benim göz seviyeme, e, göz seviyemize gelmeyen, gözüme doğrudan ışık sokmayan bir aydınlatma şekli. Devam edelim.
O fotoğraflar neredendi?
Türkiye'den değil.
Değil.
<laughs> Başka şeyler. Yani işte yine bir parkın aydınlatması, keza benzer bir şey, köprünün aydınlatma şekli. Yine bir köprü doğa içerisinde hareket ederken, bakın yani burada bir tasarım da var aslına bakarsanız. Yani e, hem mühendislik var, hem tasarımın kendisi var, estetik anlayışınızı vesairenizin her şeyin e, devreye girdiği bir durum var. Sosyoloji var, insanlar nelerden hoşlanır. Yani çok e, e, disiplinin bir arada olduğu bir konuyu konuşuyoruz şu anda. Devamında disiplinlerin ne kadar geniş olduğunu da e, göreceğiz. Bir başka örnek, bu bir pilot bölge çalışması, Şili'de yapılmış bir şey. E, ilk hali bir hani kasaba diyelim. Önceden böyle bir e, yapılanması var. Görüyor musunuz? Ne kadar sık, ne kadar çok, ne kadar karpuz aydınlatma şekli. Sonradan bunların hepsi sökülüyor ve yerine, bu arada renk tonuna da bakın lütfen. Renk de değişmiş durumda. Sayıları azalmış, e, yönleri doğru yapılmış, renk tonu düzeltilmiş. Çıktılarını biraz sonra devamında göreceğiz. Neden önemli, etkileri neler? Çünkü çok konuda söyleyecek lafımız var, ışığın etkin olduğu. Tek tek bakalım hızlıca. Bir, vahşi doğal yaşam. Hayvanlar evrim sonuç olarak on iki saat gündüz, on iki saat gece uzun yıllardır böyle yaşıyorlar. Dolayısıyla bütün metabolizma, bütün mekanizma bunun üzerine tasarlanmış durumda. yirmi dört saatlik bir çevrimimiz var bizim. Sadece bizim derken canlıların hepsinin böyle bir çevrimi var. Siz geceyi e, kısaltır, günü uzatırsanız eğer bu çevrime müdahale ediyorsunuz demek aslında. Bu işin bir yanı. Bunun sonucunda neler oluyor? Bunun sonucunda doğal ortamda, vahşi yaşamda çiftleşme e, şekilleri değişmeye başlıyor.